eBay'de açmış olduğum bu dükkan bana her gün artık otomatik olarak pasif gelir elde etmemi sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi her gün düzenli olarak bana 30 pound, 40 pound para gönderiyor. Bazı günler yüzlerce pound'u geçerken bazı günlerde görmüş olduğunuz gibi burada her gün düzenli olarak ödeme yapıyor. İşte bu videoda size bunu nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Her şeyden önemlisi kanala abone olup videoyu beğendiğiniz takdirde ve yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınız takdirde sizlere vereceğim bu PDF sayesinde sizler de burada öğrenmiş olduğunuz mini kurs sayesinde kendi dükkanınızda işlemler yapabileceksiniz. Herkese selam sevgili arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu videoda anlatacağım şeyler gerçekten artık sizi emekli edecek ve bu Matrix'ten çıkmanızı sağlayarak kendi hayalleriniz için ürünlerinizi tüm dünyaya satmanızı sağlayacak. Hazırsanız başlayalım mı? Peki, bilgisayarın içerisine geldiğimde çok önemli bir şey göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ta internette anlatan şu eğitimi alın, bu eğitimi alın laflarını bir tarafa bırakarak size burada göstereceğim bu bilgiler sayesinde sizler de ücretsiz olarak kendi işinizi çok rahat bir şekilde kurabileceksiniz. Burada en önemli olan şeylerden bir tanesi size anlattığım bu taktiği doğru bir şekilde uyguladığınızda alacağınız sonuçlar parayla satın almış olduğunuz yüzlerce, binlerce poundluk eğitimlerden daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Peki, şimdi lafı uzatmadan hemen konuya başlayalım ve işlemleri nasıl yapacağımızı sizlere göstereyim. Ama her şeyden önce göstermek istediğim en önemli şeylerden bir tanesi eBay İngiltere'de satış yaptığınız takdirde sizlerden artık komisyon almıyor. Amerika'nın aksine çok daha hızlı bir şekilde bütün para cebinize kalabilir. Tekrar burada sizlere gösterebileceğim şekilde her ay düzenli olarak bana burada sürekli olarak günlük olarak, çoğu arkadaş diyor ya eBay'de günlük para geliyor mu? Amazon'da yapılan işlemler 2 ay sonra satışı geliyor. İngiltere'de ya da diğer Shopify'da paralar sürekli olarak geç düşüyor. Burada gördüğünüz gibi bazı günler 200 pound'un üzerinde para gönderirken bazı günlerde sadece arkadaşlar 2.5 yani 3 pound gibi para gönderiyor. Tabi burada daha detaya baktığımız zaman bu paraların sürekli olarak artık ben hiçbir şey yapmasam bile düzenli olarak geldiğini görüyorsunuz. Bazı günler 100 pound, bazı günler 174 pound, bazı günler sürekli olarak 175 pound, 130 pound gibi paraların geldiğini görüyorsunuz. Buradan detaylı bir şekilde dükkana baktığımız zaman son bir ay içerisinde bu kurmuş olduğum sistemden 1400 pound'a yakın bir para satışı sağlandı. Ve burada wow, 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 10 milyon limit vermiş eBay bana. Ben bunu yeni görüyorum bu arada sevgili arkadaşlar. 10 milyon limit vermiş, inanamıyorum. Gerçekten daha bir aylık hesabımda şu an gerçekten ben de şokum. Çünkü bu hesabın limiti yarım milyondu, 10 milyona çıkartmış eBay. Benim için şu an ağlanacak duygulu anlar. <laughs> Ben bunu şu an yeni görüyorum. Büyük ihtimal eBay bana mesaj atmıştır şu an arkadaşlar ve aynen mesaj da gelmiş. Birazdan mesaja da bakacağım. Wow, 10 milyon dolarlık, 10 milyon poundluk bir hesabım var. Şu an sadece 2 aylık açmış olduğum bir dükkanda. Çok güzel bir duygu, inanamıyorum. Gerçekten 10 milyon pound olmuş.
Bu benim için artık eBay'de 10 milyon poundluk ürün satışını sağlayabileceğim demek. Arkadaşlar bunu başarmak için tabii ki arka tarafta biz düzenli olarak sistemi kurduk ve bu şu ana kadar benim gördüğüm en büyük eBay dükkanı. 2,5 milyondan fazla insanın hesabını yönettim. Sadece iki tanesinde sınırsız listeleme limiti vardı ve şu an bu hesap benim belki tarihte gördüğüm en iyi dükkan ve gördüğünüz gibi burada arkadaşlar artık aylık olarak 1500 pound sadece bir tane dükkanım ki benim aşağı yukarı herhalde bir 30'a yakın dükkanım vardır. Hatta bilmeyen arkadaşlar varsa YouTube'a geldikleri zaman yüksek tansiyon değil tabii ki YouTube youtube.com diye araştıralım ve YouTube'da ben yaklaşık zaten 5 yıl önce bugün bütün eğitmenlerin işte şu an şunu kullan, bu yazılımı al ve üzerinde yapmış oldukları şeyleri sevgili arkadaşlar ben zaten daha önce sanırsam şeyde çıkacaktır diye düşünüyorum. Bakayım hangi kanal eğer çıkarsa büyük ihtimal AutoDS'in kendi kanalında çıkacaktır diye düşünüyorum. Hatta oradan gelin hep beraber bakalım. Yani bu sistem şu an kurulmuş olan bir sistem değil. Yaklaşık bu dükkan yeni de olsa sevgili arkadaşlar, ben bunu Lior'la yapmış olduğum bu açıklamada herhalde yaklaşık kaç yıl önce, 4 yıl öncelik bir video olması gerekiyor. Bunu niye gösteriyorum sizlere? Bugün piyasada size herkes bu işi öğretmeye çalışıyor ama hangisinin şu an, evet burada mesela ben o zaman ta 4 sene öncesinde 10 tane dükkanı eBay'de nasıl yönettiğimi
Ay.
Lior'la beraber yaptığım çok güzel görüşmeleri yapıyorum. Kanallarında destek olursanız onlar da güzel içerikler üretiyor arkadaşlar. Ta işte 4 yıl öncelik bir video tahminimce. Aynen 4-5 yıl olmuş hatta. Hani şunu demeye çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Bu kurduğum sistem bütün herkes için çalışıyor. Düzenli olarak gördüğünüz ödemeler yapıyor ve 10 milyon geldikten sonra ben şu an ne yapacağımı hayal bile edemiyorum. Yani şu an bir an ediyorum ama az çok. Yani genel olarak arkadaşlar sistem bu şekilde çalışıyor. Tabii bu kurmuş olduğum sistemler her gün düzenli olarak, otomatik olarak bizlere binlerce pound diğer dükkanlarımızda da para getirmeye devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi yüzlerce, binlerce sipariş var. Ben şu an çok mutlu oldum ayrıyeten hani bu senaryoyu gördüğüme. Şimdi bu süreç nasıl çalışacak sizlere bunları anlatacağım. Burada ücretsiz yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınızda işlem çalışacak. Şimdi arkadaşlar eBay Fee Calculator'e geldiğimizde her şeyden önce şunu size anlatmak istiyorum. Bu kısım gerçekten çok ama çok önemli. Çünkü eBay artık bizden fee almıyor İngiltere marketinde. Amerika marketinde hala alıyor. O yüzden İngiltere'de ücretsiz hemen bir hesap oluşturup direkt satışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve siz bu sistemi ben size kurarsam ortalama olarak arkadaşlar sistem otomatik gördüğünüz gibi şimdi benim de çalıştığının aynısı sizde çalışırsa ki sistemi ben kuruyorum.
Büyük ihtimal aynı şey size de olacaktır diye ümit ediyorum. Şimdi eBay'de diyelim ben 500 poundluk bir ürün satıyorum arkadaşlar ve satmış olduğum ürünün bana parası 100 pound gideri var ve her şey çıktıktan sonra eBay bakın benden fee almıyor. 400 poundluk bir para sadece cebime kalıyor. İşte hani diyorlar ya Amazon eğitimi işte şöyle, eBay eğitimi şöyle, Shopify eğitimi böyle. Arkadaşlar şu an eBay çılgınlar gibi satış yapmanız gereken ilk ve tek platform. Bırakın diğer kim ne satıyorsa satsın, size bu dediğimi uygulayın ve yaklaşık bir gün içerisinde satış yapıp parasının hesabına düştüğünü göreceksiniz. Ben bunu binlerce hesapta denedim, kanıtladım ve sizin hesabınız aynısının olabilir. Fakat eğer ben burada Amerika marketini seçersem ve örnek veriyorum İngiltere'de değil de Amerika'da satış yaparsam ve 500 pound dolarlık bu sefer bir ürünü 100 dolara mal edip satarsak cebimize kalan para arkadaşlar eBay bizden %66 dolar para alıyor ve cebimize 333 dolar kalıyor. Hem daha az hem de daha çok. Ayrıyeten de sattığınız eyalete göre de sizden sales tax alacaktır. Bu ayrı bir şey, buna girmeyeceğim şu an. Şimdi gelelim bu süreç nasıl çalışıyor? Arkadaşlar bir tane eBay hesabı açın kendinize ücretsiz olarak. Ben inanamıyorum, 10 milyon olmuş ya, şaka gibi gerçekten. Şu an gerçekten çok mutluyum. Bu videoyu çekmeme vesile olan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Sizlere bir şey göstereyim derken arka tarafta 10 milyon dolarlık bir hesabım oldu. Şimdi ben bu hesabı ne yapacağım bu arada arkadaşlar? Bu hesabı 1-2 ay daha böyle devam edeceğim ve ettikten sonra da ben sistemden gelip Empire.com internet sitesinde şirketi satacağım. Şirketi sattıktan sonra tabii dediğim gibi arka tarafta benim tonlarca hesabım var. Yönettiğim hesaplar da var. Burada satmış olduğum şirkete buradan giriş yapmamız gerekiyor. Burada şuradan bu hesapla giremeye de gerçek hesap bu değildi diye düşünüyorum. Şirketimi sattıktan sonra ne olacak? Bu dükkan otomatik hale geldiğinde sevgili arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bana aylık olarak 10.000 dolar ya da 10.000 pound üzerinde bir para bırakırsa dropshipping dükkanını ben ortalama olarak arkadaşlar satacağım fiyat burada görüyorsunuz. Ya tabii değişiyorlar. Yarım milyon, 1 milyon, 5 milyon gibi bir fiyata satacağım. Tabii burada çok farklı dükkanlar da var. Hani aylık olarak ne kadar kazandığın değişiyor. Fiyatı artarsa burada aylık kazancınızın dükkanın satacağınız fiyatta örnek veriyorum. Ben bu dükkanı aylık 50.000 pound para kazanıyorsa 2,5-3 milyona satabiliyorum burada. Tek yapmam gereken burada 12 aylık sunumu yapmak ve şu an sadece ilk 3 ayında 10 milyon poundluk bir senaryoya ulaşmışız sevgili arkadaşlar ve dediğim gibi şu an hani daha çok kısa bir sürede 5000 pound'a ulaşmış. Şimdi bu sistemi kurumunu sağlamak istiyorsanız lütfen bir eBay hesabınızın olduğuna emin olun sevgili arkadaşlar. Bana Instagram Okyanusi Akın Yılmaz hesabından ulaşın ve size vermiş olduğumuz bu sistemde Okyanusi Akın Yılmaz ve bu Instagram hesabında arkadaşlar bana özelden ya da herhangi bir fotoğrafın altına DM yazın. Bu dosya, şu para kazanma dosyası size ulaşsın arkadaşlar. İçerisinde yüzlerce binlerce şey var ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Burada sürekli olarak bir fotoğrafın altına yorum yaparsanız ya da bir herhangi bir Reels'ın altına sistem otomatikman size bu dosyayı gönderecektir. Hatta tabii ki bu yeni olan bir şey değil. Benim yönetmiş olduğum diğer hesaplarda günlük 30 bin 40 bin dolarlık satış yaptık. Hatta dün benim farklı bir dükkanımda, eğer gösterebilirsem burada yönettiğim hesaplarda ayrıyeten ne kadar kazandığını görebiliyorsunuz. Dün yapmış olduğum dükkanda arkadaşlar bir günde 32 bin pound satış yaptım. Hatta dün bunu gösterdim herkese nasıl yapılacağıyla ilgili. Daha detaylı şeyler de paylaştım ama tabii ki bakmak isteyen varsa her zaman burada öğrenciler bölümünden daha detaylı şekilde yapılabilir. Peki buraya siz vaktiniz olduğunda insanların nasıl yazdıklarını, nasıl başardıklarını gerek benim katıldığım seminerler gerek yapmış olduğum şeylerden detaylı olarak görebilirsiniz. Peki ben bunu neden yapıyorum peki arkadaşlar? Madem bu kadar kazanıyoruz, neden bu kadar insana yardımcı oluyoruz? Şunu anlamamız gerekiyor. Ekonomik özgürlük çok önemli bir şey ve kendi hayalleriniz için yaşamaya başladığınızda siz de başkaları için faydalı olmaya başlayacaksınız. Ve her şeyden önemlisi kendi ekonomik özgürlüğünü sağlayan bir insan hayatta çok daha güzel işler yapmaya başlıyor. Burada gördüğünüz gibi geçen televizyona çıktım. Bu durumu anlattım. Nasıl başardığımı, eğitime katılan binlerce insanla beraber sürekli dükkanlarını geliştiriyoruz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yalnız değilsiniz sevgili arkadaşlar. Sizler de bu şekilde işlemler yapmak istiyorsanız lütfen yorumlarda eBay Dropshipping yapalım. Kanala abone olup videoyu beğenin. Ben de böylelikle size bu güzel içerikleri ve bu sistemleri kurayım. Ve ne olacak gün sonunda? Yaptığınız başarılar benim başarım olacak. Ve böylelikle birbirimize destek olarak her gün ve her gün daha güzel işler çıkartacağız. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Çok kısa tutmaya çalışıyorum çünkü 10 milyon dolarlık poundluk bir tane dükkanım var şu an. Ona bakmam gerekiyor. Bu kadar parayı kazanıp ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi her çocuklara yardımcı oluyoruz. Hediyeler alıyoruz. Onları mutlu ediyoruz. 100 binden fazla insan bu eğitime sadece herhalde 5 yıl önce katıldı. Her gün düzenli olarak da bunlar artıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim bu kanala desteğiniz olduğunuz için. Kanaldaki şu an hedefimiz sizlerin desteğiyle 100 bin aboneye ulaşmak. 10 bin aboneme vesaire kaldı. İnşallah da onu da tamamlarız. Diğer kanalımız için de YouTube plaketimizi sizin desteğinizi alırız. Ayrıca bu süreçte ben nasıl milyona ulaştığımı adım adım anlatıyorum. Benden destek alarak ilerlediğiniz takdirde işlerinizi çok hızlı bir şekilde ilerleteceğinizi ümit ediyorum dedikten sonra videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Şu an çok heyecanlıyım. Hemen 10 milyonluk dükkanımla ilgilenmem gerekiyor. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.